Kahvehaneye geldik. Sabah saat on bir gibiydi. beş dakika olmadı bir gürültü geldi, böyle rüzgar sesi gibi. Biz baktık bir dal bir yaprak bile kımıldamadı. Ne oluyor dedik, deprem mi oluyor? Oradan koştuk yukarı doğru değirmene, oradan doğru sel geldi. Ee, eski değirmen, tarihi değirmen. Oradan koşamadık. Önümüzü kesti Vedat Terzi'nin aracının değirmencinin evinin yanına. Sonra bu ıhlamur ağacına dibine saklandık babamla birlikte. Tırmanarak canavliyle zor çıktım. Sonra da babam dedi beni de kurtar, beni alacak. Sonra ağaca sarıldım. Eğildim bir elimle, belimden kemeri çıkarmışım. Babamı da çekmişim yukarı. bir saat elli üç dakika ağaçta mahsur kalmışız. En az yüz elli kişi var selin önünde, üst tarafında. Kimse Allah'tan başkası bizi kurtaramamıştır. Ağaç göçmemiştir. Sağ sağlı su indikten sonra iki saat sonra kurtulmuşuzdur Allah rızasıyla.